Herkese selamlar. Bugün I C P, DOT, F T M ve DENT grafiklerini inceleyeceğiz. Bugün yine küresel piyasalar için kritik bir gün. Saat on altı otuzda A B D tarafından tarım dışı istihdam verisi açıklanacak. İşlemlerimize bu saatlerde dikkatli olmamız gerekiyor. Çünkü piyasada volatilite yükselebilir. I C P grafiğiyle başlayalım. I C P şu an yüz on bir T L seviyesinde hareket ediyor. yüz dokuz T L seviyesinde kendine güçlü bir destek oluşturmuş gibi görünüyor. Eğer yukarı yönlü hareketi devam ederse yüz yirmi bir lira seviyesine kadar önü açık görünüyor. Yükseliş sürdürebilir. yüz yirmi bir lira seviyesinde aşarsa yüz otuz iki lira seviyesinde bir direnci bulunuyor. Aşağı yönlü bir hareket görürsek yüz dört lira seviyesinde bir direncimiz, desteğimiz var. Ondan sonra da doksan dört lira seviyesinde bir desteğimiz bulunuyor. DOT grafiğine bakacak olursak tekrardan yükseliş trendinin içine girmeye çalıştığını görüyoruz. Kendini trendin içine atabilirse ilk direnç seviyesi yüz otuz lira olacaktır. Fakat trendten bir tepki alıp aşağı hareket etmesi durumunda destek seviyelerimiz sırasıyla yüz yirmi yedi lira ve yüz on altı lira seviyeleri olarak görünüyor. F T M grafiğini inceleyelim. F T M iki gündür yaklaşık yüzde yirmilik bir yükseliş gösterdi. Şu an direnç seviyesine yakın seyrediyor. yüz on iki lira seviyesinde bir direncimiz bulunuyor. E, direnci aşamamış gibi görünüyor. Bir geri çekilme söz konusu olursa on lira seviyesine kadar bir çekilme görebiliriz. E, destek seviyemiz on lira civarında. E, burada yataya bağlarsa tekrar trend bölgesine geldiğinde belki bir yükseliş izleyebiliriz. E, takip etmekte fayda var. DENT grafiğine bakalım. DENT şu an sıfır nokta sıfır on sekiz yetmiş dört seviyesinde işlem görüyor. E, kısa vadede kritik destek ve direnç seviyelerimize bakacak olursak bir düşüş yaşanması halinde sıfır nokta sıfır on sekiz kırk dokuz karşılaşacağı ilk destek seviyesi, sıfır nokta sıfır on yedi elli üç karşılaşacağı ikinci destek seviyesi olarak görünüyor. E, Dent'in yükselişe geçmesi durumunda karşılaşacağı ilk direnç seviyesi ise on dokuz yirmi dokuz olarak göze çarpıyor. E, Dent'in şu an bulunduğu pozisyona bakacak olursak hem yatay bir desteği hem de trend çizgisinden bir tepki aldığını görüyoruz. E, bu pozisyonda yükselmeye devam etmesi şaşırtıcı olmaz. E, takip etmekte fayda var. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz.